Abiler cümleten tüm oyun kuşu camiasına, tüm abi kardeşlerime selam olsun. Bu takımımız da İsveç'e çok değerli bir abimize hayırlı uğurlu olsun. İkisi erkek değiller, takımdırlar. Dişimiz maşallah erkek bozacak bir dişi. Kimse böyle kuşları ikisi erkek sanmasın. Böyle çok güzel bir takım İsveç'e değerli abime hayırlı uğurlu olsun diyorum. Abi biraz dedim böyle antika kuş görelim. Dünya görsün. Oyun kuşunu, ana vatanının kuşlarını görsün abi. Bu Diyarbakır'ı, Mardin'i, bu bölgenin kuşlarını görsünler abi. Herkes bunu bilsin. Oyun kuşunu. Ana vatanı burasıdır abi. Ana vatanı burasıdır. Kalitenin adresi abi. Çok değerli abilerime çok güzel kuşlar sahiplendirdim. İnşallah tüyleri kadar ömürleri olur. Rabbime emanet olun. Selametle kalın abilerim.